21. soruya baktığımızda noktalama işaretleriyle ilgili bir soruyla karşılaşıyoruz. Buradaki boş yerleri soruyor. Bakın Charles Fellow özneyi ayırt etmek için virgül kullanmamız lazım. Buraya virgül getiriyoruz. 1838'de bir noktada durup aşağıya baktığında yine bakın burada yine virgül olacak. Niye? Çünkü bir ifade var. Ara bir ifade kullanmış burada. Not defterini şöyle yazar. Bakın alıntı cümleden önce iki nokta kullanmamız lazım. Dolayısıyla iki noktalı işarete gitmemiz lazım. Arkasından geçit vermeyen yamaç muhteşem derken bakın tek kelimeyle muhteşem derken arkadaşlar bir duygu katıyor. Dolayısıyla oraya bir ünlem koymamız gerekiyor bakın şuraya. Ve arkadaşlar en sonunda da burada bakın vahşi ama bereketli topraklar derken yüklem kullanmadı. Eksilti cümle 3 nokta olması lazım. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız B şıkkında bir araya gelmiştir. 22. soruya bakıyorum. Bu diyor dil bilgisi açısından incelenen cümle hangisi söylenemez diyor. Hemen bakıyorum. Birinci cümlede diyor ki tamlayan durumunda bir cümle vardır. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi şurası tamlayan, bu da tamlanan arkadaşlar. Mü'nün sorusu gibi düşünün. Dolayısıyla birincisi vardır. İkinci cümlede diyor ki arkadaşlar tamlayan alt takımdan oluşmuş bir sıfat tamlaması diyor. Bakalım. Çağımızda tüketicilerin topluma kabul etmeye çalıştığı bir kültür. Evet bakın arkadaşlar burada gördüğünüz gibi şurası tamlayan, şurada bir kültür tamlanan. Fakat dendiği gibi tamlayan bakın gördüğünüz gibi alt takımından oluşmuyor. Burada neden oluşuyor? Fiilimsi grubu sıfat fiilden ve isim fiilden oluşuyor. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız alt tamlaması oluşmadığı için B şıkkı yanlış ifadedir. Onun dışında arkadaşlar C şıkkında diyor ki yüklem sıfat tamlaması diyor. Bakalım. Evet, yapay kültür sıfat tamlaması. 4'te diyor ki cümle birden fazla alt takımı vardır diyor. Bakın insan yaşamı bir, onun kültürü evet birden fazla alt takımı da var. Ve şimdi diyor tamlayan ekin kullanılmamasından kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır diyor. Bakın arkadaşlar burada işte bu yapaylığın bakın bu sonunda yapaylığın alabilmesi olacak. Yapaylık alabilmesi olmaz. Yine anlatım bozukluğu oluşturmuş. Bu da doğru cevap B şıkkı. Hemen 23. soruma geçiyorum. 23. soruda arkadaşlar hemen karşımıza bir ana düşünce sorusu çıkıyor. Hemen soruya bakalım. Asıl anlatılmak istenen diyor. Parçanın genelindeki ifadeden bahsediyor. Arkadaşlar burada harflerin seslendirmesiyle ilgili sıkıntıdan bahsediyor. Bakın şurada diyor ki bakın K ve H biçiminde okunabileceği öne sürülüyor diyor. Bu sıkıntı oluşturuyor. SSK ve TDK diyor. Bakın SSK yerine SSK okunması bu şekilde okunma bakın örnekler de veriyor. Neyi anlatıyor burada? Diyor ki Türkçedeki kimi ünsüzlerin seslendirmeleri kurallara aykırı yapmıştır. Bakın arkadaşlar burada da örnekler vermiş. Cevap A şıkkı olacak.
Hemen 24. soruya bakıyorum. Diyor ki bu parçadaki numaralı yerlerin hangisini diyor bu cümle getirecek diyor. Bakın cümlemiz şu. Kitaba topluca bakmak Ozan'ın yaşamı boyunca sürdürdüğü çabayı ve kurduğu yapıtı eksiksiz görme olanağı verdi. Yani burada örneklemeye girmeden bunu söylemesi lazım. Bakın Cahit Sıtkı Tarancı'nın kitabını eline almış. Eksiksiz görme olanağı verdi. Niye? Çünkü bakın deyip arkadaşlar ne yapıyor? Bunu izah etmeye başlıyor. Dolayısıyla arkadaşlar birinci cümlenin yerine bir yazan arkadaşlar şu ifadenin yerine bu cümle gelmeli. Cevap A şıkkı olmalı. Hemen 25. soruya bakıyorum. Arkadaşlar burada 25. soruda cümle birleşme sorusu. Moda bir soru biliyorsunuz, ÖSYM'nin vazgeçmedi. Diyor ki bu iki cümle nasıl birleşir diyor. Bakın arkadaşlar burada Yozgatlı şairin bir düşüncesini veriyor. Burada arkadaşlar İstanbul'da yaşasa bugün edebiyat tarihimizde birkaç satırla da olsa yer alabilecek pek çok sanatçıyı taşrada bir garipler mezarına gömdük diyen eleştirmenler de aynı fikirde. Yani Yozgatlı şairle bunun fikri aynı olduğunu ifade eden bir nedir? Kabul etme, tasdik, ilave anlamı katan bir cümle lazım. Arkadaşlar bakın E şıkkına. İşte bakın burada veriyor. Diyor ki etkisi bakımından bu fikre katılıyor diyor. Bakın nedir? Aynı fikirde arkadaşlar ne yapıyor? Katılma ifadesi vermiş. O yüzden arkadaşlar doğru birleştirme E'de yapılmış oluyor. Hemen bir sonraki soruma geçiyorum arkadaşlar. 26 soru diyor ki hangisinde ögeler ayırmada yanlış yapılmıştır diyor. Arkadaşlar bakın burada şeklinde kadar dolaylı tümleç, özne, birlikte zarf tümleci, verilmiş yüklem doğru. İnsan ölümden korkup çekilmesiyle aşkın büyüleyici gücü özne, aynı dizelerde dolaylı tümleç, yer almış yüklem doğru. Ziya Osman özne, bu yolu denerken zarf tümleci, karşıt duyguların yaşamda sürekli var olduğunu vurgulamak özne, nesne, istemiş yüklem, bu da doğru. Ama arkadaşlar D şıkkında mantıklı gelmiş yüklem, mantıklı gelen ne? Ziya Osman yaklaşımı özne. Kime? Kendisinden sonra gelen pek çok şaire dolaylı tümleç, zamanla zarf tümleci. Şimdi arkadaşlar bakın burada mantıklı kelimesini görüyor musunuz? Mantıklı gelmek diye bir deyim olmaz. Demek ki bu da ayrı bir zarf. Neden? Zamanla zaman zarfı, mantıklı zulüm zarfı arkadaşlar. Burada bunu da ayıracak iki tane zarf tümleci koyması lazım. O yüzden arkadaşlar cevabımız D şıkkı. Hemen bir sonraki soruya bakıyorum. Diyor ki 27 soruda kısaltmanın yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır diyor arkadaşlar. Bakın burada E şıkkında K, K, T, C, Y olacak. Bakın şu N yerine Y gelecek. Çünkü kısaltmayı kelime gibi okuyup ona göre ek getirmemiz lazım. Hemen geçiyorum 28 soruya.
Diyor ki bu parçada hangi sorunun cevabı yoktur diyor. A şıkkı mesleğe ilk başladığında veli öğretmen diyaloğu nasıldı? Bakın yeni başladığım zamanlarda bakın ne yapıyor? Cevabını veriyor. Bu var. B şıkkında diyor ki koşulların değişimi öğretmenin bakışı etkilemiş midir? Bakın burada arkadaşlar ifade ediyor. O zaman koşulların ve ona karşı şimdiki gibi olmaması yüzünden diyor. Bakın bunu da izah ediyor. Evet, bu da var. C şıkkında diyor ki çocukların geleceğine yönelik ortam hazırlamada teknoloji katkısı olmuş mudur? Evet arkadaşlar bakın bugünkü olanakları ve her geçen gün ilerleyen teknoloji bile değişim eğitim anlayışı ve öğretim programlarına rağmen bakın derken arkadaşlar ne yapıyor? Bunu izah ediyor. Evet, bu da var. D şıkkı diyor ki bir arada yaşama kültürü her meslek grubunda öğretmenlik kadar önemlidir. Arkadaşlar bakın burada sadece öğretmenlikten bahsediyor. Dolayısıyla arkadaşlar böyle bir kıyas yok. Onun için cevabımız D şıkkı. E şıkkında diyor ki arkadaşlar çocuklarımızı dünya çapında bir eğitim anlayışıyla buluşturabildik mi? Bakın arkadaşlar burada işte diyor ki dünya klasmanında taşıyamamıştır. Ne yazık ki arkadaşlar başlayan kısımda bunun cevabını veriyor. Cevabımız arkadaşlar o yüzden D şıkkı. Öyle bir kıyasımız yok. Hemen bir sonraki soruya gidiyorum arkadaşlar. 29. soru der ki bu parçanın anlatımıyla ilgili yargılardan hangilerine ulaşılabilir diyor arkadaşlar bakın. Hemen bakıyorum öncüllerime. Benzetme yapılmıştır diyor arkadaşlar bakın. Gördüğünüz gibi yaşlı bir ağa izlenimi bırakıyor derken bakın benzetmeyi söylüyor zaten. 1'e ulaşılabilir demek ki arkadaşlar. Birinci bir kenara yazıyoruz. İkinciye bakalım. Nesnel bir anlatım diyor arkadaşlar. Bakın benzetme olduğuna göre demek ki burada öznellik olacak. O zaman 2'ye ulaşamayız. 3'e bakalım arkadaşlar. 3'te bakın gördüğünüz gibi Edremit'i anlatırken bakın ne yapıyor? İşte 13 bin nüfusu derken sayı sıfatı kullanmış. Yine arkadaşlar ileride 9 kilometre derken sayı sıfatı var. Yine arkadaşlar yaşlı bir ağa derken niteleme sıfatı var. Yani betimleme yapmış. Dolayısıyla arkadaşlar 2 ile 3'e ulaşabiliyoruz. Cevap C şıkkı olmalı. Özür diliyorum. 1 ile 3 benzetme ve betimleme B şıkkı, C şıkkı olmalı arkadaşlar. Cevabımız diyoruz. 1 ile 3. Hemen geçiyorum. 30. soru diyor ki bu parçada söz edilen yapıtla ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisi çıkarılamaz diyor arkadaşlar. Bakın burada gördüğünüz gibi bir romandan bahsediyor arkadaşlar. Şimdi burada A şıkkı konusu akıcı bir dille diyor arkadaşlar. Burada üsluba ait bir ifade bakın parçada gözükemez. Öyle bir ifade yok. Ama arkadaşlar onun dışında bakın B şıkkında ulusal bir özellik diyor. Bakın gördüğünüz gibi milli mücadeleden bahsediyor. Demek ki ulusal bir konudan bahsediyor. Çıkarılır. Öğretici bir tarzda işlenmiştir diyor C şıkkında. Arkadaşlar burada zaten ifadelerde gördüğünüz gibi tezli romandan bahsediyor. Onunla ilgili bilgiler veriyor. Evet, öğretici tarzda var. D şıkkı konusu Kurtuluş Savaşı diyor. Bakın arkadaşlar zaten burada milli mücadele derken değil mi Kurtuluş Savaşı'nı kastediyor. Bu da var. E şıkkı bilgiler kahramanın ağzıyla verilmiştir diyor arkadaşlar. Bakın zaten burada açıkça bunu kahramanın ağzından verilmiştir diyerek söylüyor. Dolayısıyla arkadaşlar üsluba ait bir ifade olmadığı için cevabımız A şıkkı oluyor.
31. soruya bakıyorum arkadaşlar. Diyor ki bu parçada söz edilen romanla ilgili hangisi çıkarılamaz diyor arkadaşlar. Yine olumsuz bir sorumuz. Bakın arkadaşlar A şıkkında diyor ki Anadolu'nun her kesiminden insanı yansıtmıştır. Arkadaşlar bakın hemen buraya diyor ki milletin her kesiminden insanlar diyor. Evet, açıkça söylemiş. A şıkkı var. B şıkkı milli mücadeleyi objektif bir biçimde başarılı olarak yansıtmıştır diyor. Arkadaşlar bakın burada açıkça söylemiş. Objektif olarak ele alan başarılı bir romandır diyor. Evet, bunu da söylemiş açıkça. C şıkkında diyor ki milli mücadelenin büyük fedakarlıkla kazanıldığını kesin bir dille ortaya koymuştur. Bakın diyor ki fert yaptıkları fedakarlıklarla kazanıldı. Bakın diyor kesin şekilde ifade ediyor. Bu da doğru. D şıkkında dili oldukça sade, anlatım abartısız ve zorlamasızdır diyor. Bakın arkadaşlar burada açıkça söylüyor. Hiçbir zorlamaya kaçmadan tabii bir şekilde diyor. Evet, bu da var. E şıkkında arkadaşlar diyor ki her yönüyle verilen kahramanlar diyor arkadaşlar. Böyle kahramana ait özellikler burada her yönüyle verilmemiş. Takdire değer özellikler derken arkadaşlar bu tarz bir değerlendirme de yapmamış. Dolayısıyla E şıkkına buradan ulaşamayız. 32. soruya bakıyoruz arkadaşlar. Bu parçada söz edilen romanın aşağıda verilen yönlerinden hangisiyle ilgili ipucu yoktur demiş arkadaşlar burada. A şıkkı etkileyicili diyor. Bakın burada arkadaşlar diyor ki okudukça havasına giriyor insan derken etkiliyor demek istiyor. Var. C şıkkında konusundan bahsediyor diyor arkadaşlar. Bakın burada gördüğünüz gibi 70'li yıllardaki insan ilişkileri diyor. Bakın konuyu da vermiş. D şıkkı anlam yoğunluğu diyor. Bakın arkadaşlar burada derinliğinden diyor bakın. Aynı zamanda derin derken anlam yoğunluğu kastediyor. Bu da var. E şıkkı arkadaşlar akıcılığı demiş. Bakın burada açıkça su gibi akan diyor. Bakın bunu da bahsetmiş. Ama arkadaşlar yazarın hayatıyla ilgili herhangi bir şey bulamıyoruz. O yüzden cevabımız B şıkkı olacak. Hemen arkadaşlar bir sonraki soruma gidiyorum. 33. soru der ki buradaki eserin yazılış amacı hangisidir diyor arkadaşlar. Bakın burada, bakın arkadaşlar şuradan itibaren altını çiziyorum. Desenlerin anlamlarını, işaretlerin nasıl ortaya çıktığını, mitolojide çok rastlanan sembollerin ilişkilerini ne için dile getirildiğini anlatıyor diyor. Yani burada arkadaşlar ne yapıyor bize? Yaşamla bağlantısına yola çıkarak sembollerin anlamlandırma, bakın açıkça zaten anlamlandırmadan burada bahsediyor. Dolayısıyla arkadaşlar cevabı C şıkkı olarak işaretliyoruz. Hemen geçiyorum 34. soruya. Diyor ki bu parçadaki numaralı cümlenin hangisi akışı bozmaktadır? Konunun arkadaşlar değiştiği cümleyi bulmamızı istiyor bizden. Arkadaşlar bakın burada Latin alfabesinin kabulünden bahsediyor. İkinci cümlede arkadaşlar yine hakeza bu alfabeyle birlikte İktisat Kongresi'nde Latin alfabesinin gündeme geldi tekrar anlatıyor. Konu bakın Latin alfabesi. Üçte bakın arkadaşlar Latin harflerini kabul edilme şeklinde bir yazı tepkisi ortaya çıkmıyor. Bakın yine Latin alfabesinden bahsediyor. Ama arkadaşlar dörtte çünkü memlekette o gün esen hava böyle bir yenilik için daha zamanın gelmemiş olduğunu gösteriyor. Bakın buraya kadar arkadaşlar olumlu yöne giderken sanki alfabe kabul edilmemiş gibi olumsuz bir yargıya geçmiş. Ama arkadaşlar daha sonra tekrar böyle bir yeniliğe deyip tekrar arkadaşlar bu yeniliği ifade etmeye devam ediyor. Dolayısıyla 4'te konunun dışına çıktığı için cevap D şıkkı olacak. Hemen bir sonraki soruma bakıyorum arkadaşlar. Son sorularımızı biliyorsunuz.
Tek paragraftan çiftli soru tarzları, ÖSYM'nin vazgeçmediği tarzları. Bakın arkadaşlar ilk soruda bu çiftli sorulardan ilk soruda gördüğünüz gibi arkadaşlar çevre sorunlarından bahsediyor. Ve soruda diyor ki bu parçadan hareketle çevre sorunlarıyla ilgili hangilerine ulaşılamaz diyor bakın bize. Hemen arkadaşlar bakayım. Birinci cümle diyor ki teknoloji alanındaki değişim ve gelişimlerle ilişkili olduğundan bahsetmiştir diyor. Arkadaşlar burada bakın hemen şurada bilimsel ve teknolojik ilerlemeler ortaya çıkan her yeni durum bu yönle mutlak suretle çevreyle bağlantı olduğundan diyor. Bakın ilişkili olduğunu bakın burada söylüyor açıkçası. Bakın ikinci cümle diyor ki çözümünde çevre bilinci oluşturmanın önemli olduğu diyor arkadaşlar. Bakın hemen burada görüyorsunuz açıkça ne diyor? Sağlam bir çevre bilinci lazım diyor, oluşturmak diyor. Evet bu da açıkça söylenmiş. Üçüncü cümleye arkadaşlar bakalım. Diyor ki üçüncü ifadede bu sorunların çok boyutlu ilişkiler yumağı şeklinde oluştuğundan bahsediyor diyor. Arkadaşlar bakın yukarıda zaten görüyorsunuz. Yalnızca çevrenin kirletilmesi değil. Bakın siyasal, ekonomik, dini bakın görüyorsunuz. Karmaşık bir sorunlar yumağı diye açıkça bakın gördüğünüz gibi söylüyor. 3 de var burada. 4'te diyor ki daha iyi bir gelecek için çocuklara çevre bilinci. Arkadaşlar burada çocuklara çevre bilinciyle alakalı herhangi bir ifadeyi göremiyoruz parça içinde. Yine arkadaşlar 5. cümlede diyor ki çevre sorunlarının azaltılabilmesinin ve ortadan kaldırılmasının imkansız olduğu. Arkadaşlar böyle imkansız olduğu ya da olmadığı ile ilgili böyle bir değerlendirme göremiyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar 4 ile 5 bu parçadan çıkarılamıyor. Evet arkadaşlar yine diyor ki bu parçanın numaralandığımız cümlelerle ilgili hangisi söylenemez diyor. Hemen tekrar cümleye dönüyorum. Diyor ki birinci cümlede olmak fiili diyor. 3 fiilimsi olarak kullanılmış. Bakalım arkadaşlar parçaya. Olarak zarf fiil. Sonra arkadaşlar olması isim fiil. Olan sıfat fiil. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi 3 tane fiilimsi örneği var. O zaman bir doğru. B ikinci cümle diyor isim soylu yüklemlere dayalıdır diyor. Arkadaşlar bakalım ikinci cümleye. Bakın yüklemleri arkadaşlar görüyorsunuz. Göstermektedir. Göstermek fiil soylu. Sahiptir isim soylu. Arkadaşlar dolayısıyla isim soylu yüklemler demiş. Fiil soylu olduğu için arkadaşlar burada cevap şıkkı ikisi de isim soylu için dediği için arkadaşlar bu olacak. Çünkü fiil soylu yüklem de gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın tekrar gösteriyorum. Yüklem olduğu için cevap arkadaşlar bu şık olacak. İkisi birden olması gerekiyor. Hemen 37-38'in metnine geçiyoruz arkadaşlar. Burada Kemal Tahir ile ilgili arkadaşlar bir metin var. Diyor ki soruda Kemal Tahir'in devlet anayı yazma amacıyla ilgili bir diyor hangilerine ulaşılabilir diyor arkadaşlar. Hangilerine ulaşılabilir arkadaşlar? Burada bakın En sonunda bakın diyor ki Kemal Tahir, ben devlet anayı diyor, herhangi bir topluma onur verecek bir tarihimiz olduğunu, buna layık insan birikimine sahip olduğumuzu göstermek istedim. Anadolu insanının taşıdığı potansiyele duyduğum sonsuz saygıyı dile getirdim. Bunun için yazdım diyor. Yani niçin yazmış? Türklerin geçmişte başladıkları gurur duymaları gerektiğini vurgulamak için yazmış. Zaten açıkça bunu kendisi söylüyor. O yüzden yalnız bir cevap olacak. Yine arkadaşlar bu parçadaki alçı sözle anlatmak istenen diyor. Arkadaşlar bakın şunu kastediyor. Önceki romanları kese kağıdı seviyesine indiren. Ne demektir bu? Yani arkadaşlar önceki romanları biçim ve içerik yönüyle benzerlerinde üstün bir roman yazmış. Onun için diğerleri kese kağıdı hükmüne inmiş. O yüzden cevap E şıkkı olacak. Son iki soru arkadaşlar. Burada yine parçamız bakın burada var. Diyor ki bu parçaya göre güneş tutulması türlerinin belirlenmesinde hangileri önemli diyor arkadaşlar. Bakalım. Birincisi diyor ki uzaklık önemli midir? Arkadaşlar bakın. Burada görüyorsunuz dünyaya uzaklığına bağlıdır. Arkadaşlar zaten direkt olarak bunu söylüyor. Uzaklığın önemli olduğunu. Yine arkadaşlar ikinciye bakalım. Açı önemli midir? Bakalım arkadaşlar burada da diyor ki ay ve güneş arasındaki açıyla ilgili. Bakın açıkça bunu da görüşünü söylüyor arkadaşlar. Yani arkadaşlar burada 1 ile 2 önemli ama hava koşullarından bahsetmiyor. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız 1 ile ve 2 olacak. Son soru son cevap. Diyor ki güneş tutulması ile ilgili bu parçadaki numaralı cümlelerden hangisinde değerlendirme yanlıştır diyor. Bakalım arkadaşlar tek tek değerlendirme. Diyor ki birinci cümlede güneş tutulmasının oluşturulması için nelerin gerektiği. Bakın arkadaşlar diyor ki oluşması için ayın yeni ay safhasında bulunmasının yanı sıra diğer arkadaşlar ne yapıyor? Tek tek ifade ediyor. Evet bu doğru. İkinci cümlede diyor ki arkadaşlar özür diliyorum. Üçüncü cümlede diyor ki arkadaşlar dil göndergesel. Neydi göndergesel? Bilgi vermesi lazım. Bakalım. Güneş tutulmasının tam veya halkalı oluşu ayın dünyaya uzaklığına evet arkadaşlar ne yapıyor? Bilgi veriyor bakın burada. Göndergesel doğrudur. Beşinci cümlede diyor hem karşılaştırma hem de gerekçe bildiren ifadeler var diyor. Bakalım beşinci cümleye. Güneşten küçük olmasına karşın dünyaya da daha yakın olduğundan bakın ne yapıyor? Karşılaştırma var ve olduğundan derken arkadaşlar gerekçe de ifade ediyor. Dolayısıyla arkadaşlar hem karşılaştırma hem gerekçe bu da var arkadaşlar. D şıkkı diyor ki 6. cümlede 5. cümlede açıklanmaya başlanan coğrafi olaya adlandırma verilmiştir diyor. Arkadaşlar bakın 6. cümleye. Bunun adı neymiş? Tam tutulmamış arkadaşlar. Evet isim vermiş doğru. E şıkkı der ki 7. ve 8. cümlelerde tutulma türleri kıyaslanmıştır ve tam güneş tutulmasının farkını anlatmıştır. Bakalım. Evet 7. ve 8. cümleye bakıyoruz arkadaşlar. Tam güneş tutulması diğer tutulma türlerine göre daha çok önemlidir. 8. Tam tutulma sırasında yapılacak gözlemlerde güneşin dış tabakalarıyla ilgili önemli bilgiler elde edilir. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi burada ne yapıyor? Tutulma hakkında bilgi veriliyor ama bir farklılık kıyaslamasına girilmemiş. Dolayısıyla arkadaşlar E şıkkını buradan çıkartamayız diyoruz ve böylece çözümü arkadaşlar noktalıyoruz. Hepinize başarılar diliyorum. Kolay gelsin.